Alo.
Metin Karabaş merhaba, Fanatik nokta com nokta tr'den arıyoruz seni.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Yine Galatasaray'la alakalı son gelişmeleri alacağız senden. Biliyorsun gündemde Muslera var. Muslera'nın Manchester United ve Barcelona'nın listesine girdiği, Barcelona ve Manchester'ın taraftarlarının da Muslera'yı istediğine dair haberler var. Senin bununla ilgili öğrendiklerin neler? Muslera'nın gitme ihtimali nedir sence?
Evet, Muslera'nın e, biliyorsun Gökay Galatasaray'a geldiğinden e, bu yana işte nasıl bir kaleci olduğu, işte aldığı para çok fazla konuşuluyordu. E, hatta Muslera için elleri küçük, işte yok refleksleri zayıf gibi tabirlerde bulunmuştu. Ama Muslera öyle bir performans gösterdi ki Galatasaray'da. Şu anda herhalde e, Muslera'nın yıllık ücreti ve bu verilen bonservis bedelini hatırlayan çok az kişi vardır. E, bu da aslında Muslera'nın kendi başarısından ve ortaya koymuş olduğu müthiş performanstan kaynaklanıyor. Şimdi bir de Avrupa'nın geneline, aslında Avrupa'nın dünyanın geneline baktığımız zaman e, kaleci potansiyellerine müthiş bir düşüş var. Büyük takımların kalesini koruyan isimlerin aslında çok da birinci sınıf kaleciler olduğunu düşünmüyorum ben. İşte bir Barcelona örneği var, işte Manchester City, e, Manchester United hala bir kaleci arayışında. Bu birkaç zaman önce böyle değildi Avrupa'da da dünyada da, ama artık iyi kaleci bulabilmek, takımı arkadan yönetebilecek, oyun kurabilecek, defansa rahatlıkla güvenebilecek bir kaleci bulması çok zor. Muslera tam anlamıyla e, bu özelliklere sahip bir kaleci ve Avrupa'daki bütün takımların e, dikkatini çekmiş durumda uzun zamandır. Aslında Galatasaray yönetimine sezon başından bu yana Muslera ile ilgili özellikle İngiliz kulüplerinden United City e, ve Liverpool'dan ciddi teklifler var ama Galatasaray e, bu tekliflerin hiçbirini düşünmeden, hani masaya bile oturmadan reddetti. E, Muslera'yı tutabildiği kadar elinde tutmak istiyor Galatasaray ama bir gerçek var ki e, Muslera'nın da kendi bireysel e, röportajlarında söylediği gibi hayalinde bir Premier Lig var. Premier Lig'de oynamayı çok istiyor Muslera. Sezon sonunda Galatasaray ciddi bir tehlike bekliyor gibi gözüküyor aslında. E, son olarak Barcelona anketlerinde de taraftarların Muslera'yı e, kalede görmek istediği kalecilerden biri olarak gö- gösterilmesi Galatasaray'ın e, sezon sonundaki yaşayacağı tehlikeleri aslında az da olsa yansıtıyor bize. Bakalım Galatasaray yönetimi sezon sonunda da Muslera'yı takımda tutmayı başarabilecek mi? Ama benim şahsi fikrim bunun için e, çok büyük çaba sarf etmesi gerekiyor.
Anladım. Peki Galatasaray'da sol bek ve stoper arayışları da devam ediyor. Bununla ilgili aktarabileceğin ne var?
Evet, e, sol bek ve stoper arayışları devam ediyor Gökhan'cığım. En son seninle e, yine yaptığımız bağlantıda bu bölgedeki isimleri vermiştik ama e, şimdi e, görünen tabloda sol bek için çok uzun zamandan beri Carlinhos'un ismi geçiyor fakat e, Fluminense'nin e, sürekli fiyat arttırması bu transferi biraz e, yokuşa sürüyor diyebiliriz ve Galatasaray yönetimi de artık Fluminense'ye yaptığı son teklifin üzerine çıkmayacak gibi gözüküyor. Bu bölgeyi artık Fatih Terim yine takım içerisindeki oyunculardan çözecek. İşte Riera'yla, Hakan Balta'yla e, bu bölgede yine ilk yarıda olduğu gibi e, ikinci yarıda da bu iki isim göreceğiz gibi gözüküyor. E, sezon sonunda ise yine tekrar Carlinhos'ta bir e, ilgili bir girişim olabilir ama şu anda Galatasaray yönetimi bu transferde e, durmuş gibi gözüküyor. Stoper arayışları e, kalabalık bir liste vardı Galatasaray'ın elinde ama dün ve bugün bize gelen bilgilere göre artık bu liste iyice şekillenmeye başladı ve Galatasaray yönetimi iki ismin e, daha fazla üzerine gitmeye başladı. Bunlar da bugünkü Fanatik gazetesinde e, verdiğimiz gibi biri Kolo Touré, ikincisi Cenova'da e, forma giyen yirmi yedi yaşındaki Granqvist. Bu iki isimle ilgili önümüzdeki birkaç gün içerisinde ciddi e, haberler alabiliriz. E, transferlere sonuçlanması ile ilgili haberler alabiliriz. Şu andaki e, gelişmeler transferde böyle. Tekrar Muslera'ya dönecek olursak, e, eğer Galatasaray Muslera'yı takımda tutamazsa e, görünen o ki e, yine bir e, Trabzonspor Galatasaray çekişmesi yaşanabilir transferde. E, kaleci Onur'la ilgili bir tasarrufu olabilir Galatasaray'ın. Bu da aslında kulislerde e, şu anda fısıltı halinde dolaşıyor. Bu ciddiyetini e, Muslera'nın e, takımda kalıp kalmayacağına göre e, anlayabiliriz ama Galatasaray'ın öncelikleri, öncelikli isimlerinden biri Trabzonsporlu Onur olabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.